Bugün pide yapacağız değil mi? Ersun abla. Neyli pide yapacağız?
Bugün pide günü.
Ateş de iyi oldu ha.
Güzel.
Atalım mı şu inceleri?
Hı?
İnceleri atalım mı?
Yok yok onları yansın. Tahta tutuşmamıştı şimdi tutuştu. Tutuştu tahta.
Şey yapar. Hı hı. O alev yapar. Şurada arkada var. Tahtalar sahi.
Tavuklarımız.
Atarsak. Getirer mi?
Bu mu?
He. Bunun bocası, borusu falan vardı bunun.
He, onun boruslaması lazım, doğru.
Vardı, hiçbir şey bulamadım. Bayağıdan beri kullanmıyoruz.
Ama yaktık sonunda. Değil mi abi?
Ha.
<laughs>
Siz hayırdır ya?
Semaver.
Tüylü olan hayvanlara X işareti koyar mısınız? Bu değil, bu değil. Bu ayı tüylü.
Besleyeceğiz mi abi?
Yandıkça tepeden atın bak geçme.
Ayı tüylü.
Tepeden besleyelim abi bunu.
Yandıkça tepeden
Sert olanları sarı renkli, yumuşak olanları pembe renkli boya. Sert. Yumuşak. Ucu küp olanları yuvarlak içerisine alır mısın?
Yanıyor mu abi?
Oo, değneksiz de kullanıyorsun ha. Yeni yeni.
Ya sen niye geliyorsun? Git hadi eve.
Çocuk gel buraya gel. Gel nereye?
İyi be, çabuk ısıttı be. Vay anasını be. Çok çabuk ısıttı suyu.
Çabuk ısıtıyor.
He.
Bunlar birden doldurmuşlar. Üstten de gazeteyi doldurmuşlar.
Hava
Hava alıyor. Bak su geldi.
İyice boşalsın mı?
Ha hiç şeyde iki senedir kullanılmıyor ya.
Şuradan biraz su koy da pisliği bir gitsin.
Ya temiz de illa toz oluyor.
Bak geçen mi?
Oradan koy istersen biraz.
Geç abi geç.
He.
Şu siniyi de yıkayalım.
Heh, biraz gitsin böyle.
Islanacak onlara ama açmayacağız hamur. Hamur onda atacak.
Hangisinde?
Islanacak arkada.
Islandı nasıl ıslanacak?
Olsun buraya buraya şeyin önüne dayayalım bunun önüne.
Bu tam beş litre alıyor.
Oluyor mu?
Var anne var.
Hmm.
O zaman şey yapar ya.
Tamam.
Boşalsın iyice ben şey yaparsın. Yanmaz değil mi?
Sakin olamadım.
Nurullah şu bile yanar lan artık.
Ha?
Bu bile yanar.
Ha.
Şeye
Ateş bayağı şey yaptı değil mi?
Bunu yıkamayalım. Bezim varsa sileyim ben bunu.
Köz yaptı köz.
Islanmasın boşuna.
bezi şey içeriden soba da o da kuru.
Ha, ıslanmasın.
Ekle abi istersen su.
Tamam.
Yok yok biraz daha boşalsın.
Boşalmadı mı?
Az da koydum ha.
O şey az akıyor Nurullah.
Ağzına kadar doldurdun sen onu.
Şey az akıyor ya.
Orada kurur o kurur.
Biraz şey olmuş.
Evet.
Ama kullana kullana açtı da sertleşmiş. Daha sonra mı koyacağım?
Ha. Şimdi tamam.
Çaydanlığa yeter değil mi bu koyduğu?
Ha yeter yeter.
Başlıyor geldi mi? Hemen yapmaya başlayacağız.
Yanıyor mu? Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Yanıyor herhalde. Takviye yapacağız mı?
Buradan çeşme akıyor mu?
Akar. Hı hı. Ben işte iki tane bir de hortumu buraya bağlattırdım. Boyuna hortum tak çıkar.
Var ya buraya çırpıları koymayacaktın. Böyle boydan boya tezgah yapacaksın.
Değil mi?
Ya o işte
Ne güzel olur.
Aynen.
bunlar kalkınca düşünüyorum ben. Şuraya bir masa koyalım diyemem.
Öyle yap böyle boydan boya tezgah.
İşte bu odunları da koyacak yer yok. Şimdi yakacağız.
Bir de masa varsa burada yemek yeriz.
Tabii ya.
Tabii. Fırın önünde hep yiyorlar öyle.
Yiyorlar da daha düzen kuramadık işte.
E, tepesine kurluk. E o kadar kurluklarda yok mu bari bunları koyacak yer?
Yok ya.
Bir sürü yer var.
E, açık zaten.
Onları koymak için bir şey getirmeme gerek var mı?
Tepsiye koyuyoruz.
Ne getireyim sana?
Tepsilerini şeysi
Bez mez getireyim mi? Üstüne örteceksin ya.
Ha, tabii tabii.
Ne getireyim? Nereden ne getireyim?
Sofra bezi.
Söyle bakayım.
nereden getireceğim?
Söyle işte ona göre getireyim düzeneklerini.
Sayın İçerideki bizim oda, gir içeriye eve.
Tamam. Hı.
Orada kapının arkasında dolabın içinde sofra bezleri var. Oradan bir tane al getir ama gazete de getir.
Elim yapış şey olmuyor, daha iyi Tepsi mepsi getireyim mi?
Tamam.
Bunlara mı koyacağım?
Tepsi bir tane daha var ya buzdolabın yanında, bu Beriki Ardiye'de.
Tamam.
Onu da al gel.
Fırça diyordun Bahriye abla. Fırçayı da getirsene.
He, fırça.
Yumurta sarı sürüyoruz ya mutfakta.
İyi olur. İyi olur onlar.
Yağlamak için tepesini.
Şöyle. Ha, tepsi gitti o tarafa.
Sen burada aç istersen Necmiye abla.
Açayım ben. Hı hı.
Şimdi ben kalkarım, ben bunu öteye koyayım.
Hı hı. Otur buraya sen.
Bunu buraya alsak, siz şuraya geçseniz buradan vermesi kolay olur.
Nasıl yapalım? Oraya mı geçelim?
Yani siz masanızı şuraya alsanız Bahriye'ye kolay olur.
Orada telafi olur o zaman arkasında.
Hı hı.
Ha.
Hemen şöyle.
Var mı? Yapılmış.
Tamam. Yok. Hoppa.
Şöyle bir şey uzatsana bana şurayı.
Neyi?
Atarsın şimdi.
Var mı?
Var var. Şunu şey.
Bunu al. Şunu, onu alsana şeye. Neyi alayım? Pişmişi al onu ama yaptığımız <laughs> al. Tepsiyi ver bana.
Yağın altını bunu sürmedin değil mi yağ?
Sürmedik.
Nerede yağın?
Ya Murat'ın orada şeyde. Tabakta.
Dayımın kızı seyir terasında pide şefi. Şeyde Geyve'de.
Ha.
Aha.
Bir de şefi hem de.
Şey, ha, giderseniz <laughs> pidesini yiyin bak benim selamımı da söyleyin. Necmiye ablanın komşusuyuz biz. Naciye var ya Bahriye.
He.
İşte o. Şef orada.
He.
Pide lahmacun şeyinde.
Gitmiyoruz ki öyle yerlere.
E gidin.
Yazın gidiyoruz. Ama
Allah Allah.
At içine anne. Bırak.
Gidin ya.
ne bileyim, yorgunluktan insanın şey aklına gelmiyor. Ay.
Gelme bana.
Sığamıyorum. Sığamıyorum.
Bunlar pişmiş değil mi?
Aha, pişik.
Feridun Kunak geldi geçen oraya. Çekim yaptılar. Çıktı televizyonda.
Öyle mi?
Aha.
Bahri abla alabilirsin. Bir dakika. Murat sen oradan çık oğlum be.
Abi.
He, yok, o da lazım olur.
Bardakları çevirelim şöyle.
Götür götür. Lazım olur. Tamam.
Çaycılar.
Çay oldu. Aysun abla.
Semaverde çay.
Burası tamam.
Oo, demini almış.
Şimdi başka bir yere gitsem
Tabii maliyeti çok artacak.
maliyetten bir de bir havuz var.
Başka bir şey yok.
Bir de sauna var. Başka bir şey yok. Ama orada bitki odalarından tut. Dinlenme, dinlenme odasına bir gidiyorum. Bir kere gitmişim uyuyakalmışım orada.
sekiz dokuz gün de az zaman değil yani abi.
Ama yetmedi.
Yine yetmedi diyorsun yani.
Ya ben iki günde sıkılırım diyordum.
Bir de kışın gideceksin oraya.
Tam da kar yağarken oradaydık.
Siz tam zamanında gittiniz.
Ya bir de şeydeki gibi değil. Tarak'taki şeydeki gibi değil. Hep içeriden. Hiçbir herkes şortla dolaşıyor.
Dışarı çıkmıyorsun hiç.
E içinde market var, kahveler var.
Bakalım ara tatilde gideriz biz de.
Ve sahibinden nokta com'dan bakıyorsun oraya.
Hı hı.
Orada veriyorlar kirayı işte üç günlük, beş günlük, on beş günlük. Dayım bu işi biliyor. Hep gitmiş oraya. Son güne kadar bekledi. Fiyat düşene kadar.
Vay anasını.
Adam geliyor son gün son güne kadar fiyatı yazıyor işte yirmi beş otuz milyar. Adam bakıyor kiraya verir mi?
Hmm.
Bir anda düşürüyor.
Düşürüyor. Devri mülk hep zaten orası, tamam.
Ha, devremi. Otel de var.
Sema.
Sema gidiyor.
Nereye gidiyor?
Eve gidiyor. Yatacakmış. Yorulmuş.
Ne diyor?
Söyle. Şeyi yağla diyecektim gel. Ben yağlayayım, sen evde işin varsa.
Gazetemle gidiyordum. Neden çağırdı ki? Ne oldu?
Doldur abi çayları.
Dolduramam ne yapayım ya.
Doldur doldur. Geliyor şimdi.
Ha.
Pideler geliyor.
Ben dolduram mı çayları?
Doldur bir yandan yiyin. Mesut sen getirsene oğlum.
Ha. Doldurayım mı?
Ezan okundu.
Ha. Tamam bırak.
Bak bak sevap.
Evet.
Yeter Mesut haftayı Murat.
Haftada bunu getireyim mi?
Kesmek için bıçak.
Tavşan kanı çaylar.
Mesut'u yolladık eve. Nargile de vardı burada o odada. Mesut'u yolladık ama nereye gitti?
dokuz tane yetiyor.
Yetiyor mu abi dokuz tane?
Ha.
Getirsin de nereden gitti?
dokuz tane yetiyor. Tamam, fazla oldu.
on tane yaptık.
Tamam, olur. Kanka şuradan ben şey yapayım.
Getir abi. Hemen. Eski çaycılardan Emrullah abi.
Kimin yeleği?
Atlatamayacağım gibi geliyor bana. Çok hasta oldunuz siz, çok.
Lan ne çay yaptın Emrullah ha?
İyi çekim yaptım
Ta.
Vallahi ne güzel ha.
Murat.